İntihar, bireyin bilinçli ya da bilinçsiz olarak kendi yaşamına çeşitli sebeplerden dolayı son vermesi durumu ya da olayıdır. En yaygın nedenlerine baktığımızda genelde ekonomik sebepler, sosyal sebepler, psikolojik sebeplerden bahsedebiliriz. Özellikle bireyin o anki ruh halinin iyi olmaması, depresyon ya da kaygı durumunu yaşaması ya da kişilik bozukluğu gibi bir durumun söz konusu olması intihara sebebiyet verebilir. Tabii ki bunlara baktığımızda intiharın genelde en yaygın sebebi bireyin sosyal izolasyon dediğimiz bir biçimde yalnız kalması, yalnızlaştırılması ve ruh sağlığı olarak kendini iyi hissetmemesinden dolayı kendi yaşamına son vermesi durumudur diyebiliriz. Kendi yaşamına son vermeyi e, önceden belirtir. Yani bir şekilde söyler ya da bunun mesajını verir. Der ki ben buradayım, beni fark edin. E, baktığımız zaman intihar eğilimi olan kişilerin genelde e, yeme içme düzenleri, alışkanlıkları, rutinleri bozulmuştur. Yüz ifadeleri, davranışları donuktur. Belirli bir hissi ya da hissiyatı yaşamakta sıkıntı e, yaşayabilirler. Sıklıkla ölümle ilgili internette araştırmalar yapar ya da gazetede gazete haberlerini okur veya sıklıkla ölümü e, tetikleyecek sözler ya da cümleler kullanır. E, Bunları söyleyebiliriz ve genelde e, vasiyetini açıklayıcı cümleler söyler. Yani benden sonra şöyle şöyle yapın, mezarıma gelin ya da gelmeyin. Örneğin çiçek getirin, getirmeyin ya da borçlarımı ödeyin ya da şu kişiye sahip çıkın. Şöyle yapın, böyle yapın gibi vasiyetvari cümleler kullanırlar. Bu da intiharın mesajlarındandır. Aslında en temel belirtisi e, şudur. Ben buradayım, kendimi kötü hissediyorum ve duygularımı ifade etmekte problemler yaşıyorum e, denilebilir. Ve çökkün bir ruh haline sahiptir. E, bireyler kendilerini ifade etmekte sıkıntı yaşarlar. E, kendini toplumdan izole etmiş durumdadırlar. Bunlar en yaygın belirtileridir diyebiliriz. Psikolojik ya da psikiyatrik bir problem söz konusu olduğunda e, birey için sosyal destek son derece önemlidir. Yani bir problemi düşünün. Bu problemle tek başına baş etmek var. E, bir de sosyal destekle, aile desteğiyle, psikolojik destekle, psikiyatrik yardımla e, bunu desteklemek var. Birey kendini yalnız hissettiğinde, evet ben bu problemle baş edemiyorum, kimse bana destek çıkmıyor, kimse bana yardım etmiyor ve ben bu dünyaya yalnız geldim ve yalnız öleceğim gibi bir algı oluşturabiliyor. Dolayısıyla burada ailenin empatik bir biçimde, iyi bir iletişim becerisiyle çocuğunun yanında olduğunu hissettirmesi gerekir. Yanında olması gerekir. Çocuğunu koşulsuz şartsız bir biçimde kabul etmesi gerekir ve her ne sebeple olursa olsun asla e, çocuğunu ya da bireyi yalnız bırakmaması gerekir. Özellikle de intihar eğilimi olan e, kişiler E, yalnız kaldıklarında kendilerini güçsüz hissederler. Dolayısıyla intihara daha da meyilli hale gelebilirler. Bu noktadan bakıldığında birey kesinlikle yalnız bırakılmamalı. Arkadaş çevresi son derece önemli. Onu yalnız bırakmamalı. Anne babası onu yalnız bırakmamalı. Mutlaka yanında olduğu hissettirilmeli. Kendileri eğer profesyonel destek sunamıyorsa bile profesyonel destek alması için mutlaka yönlendirme yapmaları gerekir. İntihara meyilli kişilerin davranışlarında anormallikler söz konusu olabilir. Uyku düzenlerinde, yeme içme düzenlerinde, kendilerini ifade etmelerinde özellikle donuk bir hal alırlar. Yaptıkları işten tad alamazlar. Dolayısıyla bu tarz insanlara anlayışla yaklaşmak lazım. Empatik bir dil kullanmak lazım. Onları anladığını ifade eden cümleler kullanmak lazım. Evet, ben senin yanındayım, seni anlıyorum demek bazen yetmek, yanında olduğunu hissettirmek lazım. Yani bir telefon açtı ya da bir şekilde size ulaşmaya çalıştıysa mutlaka siz de o telefonu cevapsız bırakmayın. Yanına gidin. Psikolojik destek, profesyonel destek alması için teşvik edin. Mutlaka yanında olduğunu hissettirin. Maddi, manevi olarak, ekonomik olarak, sosyal olarak, psikolojik olarak e, onun yalnız olmadığını ona hissettirin. Tabii ki uygun bir dille, empatik beceriyle, iletişim becerisi, güçlü bir iletişim becerisiyle bunu hissettirebilirsiniz. Burada e, belediyelerin e, ruhsal yardım veren e, yerleri vardır, merkezleri vardır. Ücretsiz olarak belediyelerin bu ruh, ruh sağlığı yardım veren hizmetlerinden faydalanabilirler. Ya da devletin sunmuş olduğu ücretsiz yardım imkanlarından faydalanabilirler. Yine aynı şekilde kendi durumlarına göre ilaçlı ya da ilaçsız bir biçimde tedavi görebilirler. Özellikle psikolojik danışmanlık merkezlerinden yardım alabilirler. Çok çok kötü bir durumdaysa, eğer e, psikotik düzeyde ağır bir durumdaysa burada özel hastanelerin ya da devlet hastanelerinin çeşitli e, bölümlerinde e, yatıp yatarak yardım alabilirler. Son zamanlarda intihar vakaları gerçekten ciddi anlamda artmış durumda. E, bizler bunun özellikle sosyal izolasyon ve yalnızlıktan kaynaklandığını düşünüyoruz. Tabii ki ekonomik faktörleri, psikolojik faktörleri, sosyal faktörleri çok olmakla birlikte özellikle bireyin e, toplum içerisinde yalnızlaşması, kendini ifade edebileceği alanı bulamaması, kendi kendine varım ben buradayım diyememesi, sessiz çığlıklar atması intiharın artmasındaki en büyük sebeplerinden biridir. Ee, özellikle e, topyekün bir biçimde intiharla mücadele etmek için kurum ve kuruluşlar e, birlikte çalışmalı, psikolojik danışmanlık merkezleri, psikiyatri merkezleri açılmalı. Ücretsiz vatandaşa bu tarz e, hizmetler verilmeli ve intihara meyilli olan kişiler için destek e, hizmet grupları oluşturulmalı. Bireyle ya da psikoloji, bireyle grup, bireyle ya da grupla psikolojik danışmanlık hizmetleri sunulabilir. Kamu spotları yapılabilir ve topyekün bir biçimde Özellikle bireylerin sosyal gelişimini destekleyici çalışmalar yapılabilir. Müziğe, sanata e, yönlendirilebilir bireyler ya da bireylerin o an duygularını, düşüncelerini ifade etmeyene fırsat tanıyacak kurum ve kuruluşlar oluşturulabilir. Ve bu açıdan bakıldığında topyekün biçimde çalışılır ve sosyal destek sağlanırsa intihar vakalarındaki e, artışın azalacağını düşünüyorum. İntihar bireyin sessiz çığlığıdır. Bu sessiz çığlığa bizler de tepkisiz kalmayalım. Mutlaka ne olursa olsun, nerede olursa olsun sosyal olarak bireyleri destekleyelim, yanlarında olduğumuzu hissettirelim ve asla bireyleri yalnız bırakmayalım.